Ayol kadın bizi içeri bile sokmadı.
Canım söyledi ya, ev dağınıkmış.
Ev dağınıkmış. Yahu o evden hayır gelir mi? Neresini toparlayacakmış? Hem tek başına ne işi var bu dökük evde?
E bir de oğlu var.
Ne malum, biz gördük mü?
Sen de alemsin be Perihan abla. Şeyda görmüş işte.
E, oğlu varsa kocası nerede?
İlle bir kulp takacaksın yani.
Vallahi bilmem. Hiç sağlam ayakkabıya benzemiyor.
Kim bu be?
Yeni taşınmış. Şu dökük ev var ya hani.
Oğlum orada insan yaşar mı?
Vallahi bu yaşayacakmış işte. Amma baktım be.
He. Güzele bakmak sevaptır.
<laughs> Ulan.
<laughs>
Allah Allah.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Şeyda.
Benim de Murat.
Biz yandaki evde oturuyoruz.
Ne güzel eviniz var. Bizim de eski evimiz öyleydi.
Niye taşındınız ki?
Annem istedi. Burayı hiç sevmiyorum.
Alışınca seversin.
Alışmak da istemiyorum.
Hadi gel sana mahalleyi gezdireyim.
Peki.
Murat! Nereye?
Gezeceğiz anne.
Geç oldu oğlum. Gel içeri.
Uzağa gitmeyeceğiz teyze. Buralarda oynayacağız.
Bugün Murat çok yoruldu. Yarın oynarsınız, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Kemal, yandaki evi gördün mü?
Yo.
Kadın evi çiçek gibi yapmış.
Dikkat etmedim.
Bir baksana, gözlerine inanamazsın.
Sahiden ne kadar güzel olmuş.
Biliyor musun, kadın o evi tek başına yaptı.
Kocası yardım etmemiş mi?
Kocası yok, bir çocuğu var sadece.
Hadi ya. Kadın başına bu zamanda işi zor. Allah yardımcısı olsun.
Ah, hoş geldin.
Merhaba. Afiyet olsun.
Sağ olun. Buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Tencereyi getirdim de.
Acelesi yoktu. Ah canım. Niye zahmet ettin? Hiç gerek yoktu.
Afiyet olsun. Ne zahmeti.
İçeri girseydin böyle kapıda durulmaz ki.
Sağ olun. İşe gideceğim. Zaten geç kaldım.
İşe mi?
Murat evde. Ona tembih ettim. Bir şeye ihtiyacı olursa önemli bir şey falan ilgilenirsiniz değil mi?
Tabii canım, ne demek.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne işiymiş bu gece vakti?
Burada yenisiniz. Yeni taşındınız galiba.
Evet, yeni taşındım.
Ben mahalledeki herkesi tanırım. Buranın taksisiyim. Gece çalışıyorsunuz ha? Yalnız bir kadın için gece çalışmak zordur.
Yalnız olduğumu söylemedim.
Ne bileyim öyle diyorlar.
Burada ineceğim.
İsterseniz sizi almaya gelirim.
Sağ olun. Gerek yok.
Sen isteme güzelim. Ben yine de gelirim.
Uyuyor muydun?
Yo, televizyon seyrediyordum.
Annem gönderdi. Uyumadan bunu içsin dedi.
Ne bu?
Portakal suyu. Bunu içince büyüyormuşsun. Bana öyle diyorlar. Ama ben meyvesini daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
İyi geceler. Murat. Annen hep geceleri mi çalışıyor?
Hayır. Eskiden hiç çalışmazdı. Babam, babam öldükten sonra çalışmaya başladı. Gündüzleri de gidiyor. Beni hep yalnız bırakıyor.
Üzülme. Artık yalnız kalmayacaksın. Ben gelirim, oynarız seninle. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Vallahi ben böylesini görmedim. Gece kim bilir nerelere gidiyor.
Canım gece mesaisine kalıyordur kadıncağız.
Aa, kadın başına gece mesaisi mi olurmuş? Ayol bu şey olmasın hani.
Ay Perihan abla ayıp ediyorsun ama.
Vallahi orasını bilmem. Gündüzlerin suyu mu çıktı? Hem başında erkek yok, hem geceleri fink atıyor. Ay kocalarımıza mukayyet olalım Nadire. Benden söylemesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.